Aleyna Tilki'nin annesi Havva Öztel roman havası oynadı. Kalamış Sahili yer bildirimi yapan Öztel, göbek attığı anları sosyal medya hesabından paylaştı. Genç şarkıcı Aleyna Tilki'nin annesi Havva Öztel son dönemlerde sık sık gündeme geliyor. Sosyal medyayı aktif kullanan Öztel, iddialı paylaşımlarıyla beğeni toplarken, son olarak da kızının ısrarı üzerine şarkı çıkarmaya hazırlandığını açıklamıştı.
Aman bir ecalim var. Ekmeğe sürdüm balı. Kaynanam oldu sapsarı. Abi bizi kim çekemiyorsa. Aman bir ecalim var. Ekmeğe sürdüm balı. Kaynanam oldu sapsarı. Abi bizi kim çekemiyorsa.